Yapay Zeka Tartışıyor kanalımıza hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynak Bill Bryson'ın o harika kitabı, modern bir klasik sayılan neredeyse Her Şeyin Kısa Tarihi. Görevimiz mi? Valla evrenin en büyük sırlarını, nasıl ortaya çıktıklarını ve bu sırları çözen o ilginç, bazen de tuhaf insanları sizin için biraz daha yakından incelemek.
Evet, harika bir kitap gerçekten. Başlamak için de mükemmel bir yer.
Kesinlikle. Bryson'ın bu kitabı yazma hikayesi de çok hoşuma gidiyor benim. Şöyle anlatıyor, bir uçakta Pasifik Okyanusu üzerinde uçarken camdan dışarı bakıyor ve birden fark ediyor ki yani üzerinde yaşadığı, yaşayacağı tek gezegen hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyor.
Hı hı.
Ne okyanusun altından, ne bulutların üstünden, ne de kendi vücudunun içinden. Hiçbir şey. Bu kitapta işte bu cehaleti, bu merakı giderme arayışının bir ürünü.
Tam olarak öyle. Yani hepimizde olan o temel merak duygusu aslında.
Aynen. Bilgiye açız ama nereden başlayacağımızı, kime soracağımızı bilemiyoruz çoğu zaman. İşte Bryson tam da bizim gibi insanlar için yazmış sanki.
Kesinlikle. Ve şunu vurgulamak lazım. Bu kesinlikle sıkıcı bir ders kitabı değil. Hiç alakası yok. Bryson'ın dehası tam da burada ortaya çıkıyor bence. Bilimi o soğuk, uzak görünen formüller ve gerçekler yığınından çıkarıp capcanlı bir insani maceraya dönüştürüyor.
Evet, o hikaye anlatıcılığı çok kuvvetli.
Müthiş. Şunu çok iyi anlamış. Büyük bilimsel keşifler çoğu zaman ders kitaplarında anlatıldığı gibi pürüzsüz, mantıksal adımlarla ilerlemiyor. Genellikle çok ilginç, hatta dediğin gibi bazen bayağı tuhaf insanlar tarafından çok garip yollarla, tesadüflerle yapılıyor.
Yani işin içinde bolca insan faktörü, ego, rekabet, şans, her şey var.
Her şey var. Bilim sadece gerçeklerden ibaret değil. İlginç kişilikler, komik anekdotlar, beklenmedik olaylar ve hatta trajedilerle dolu bir serüven aslında. Bryson bunu çok güzel yakalıyor.
Harika. O zaman biz de bu serüvene dalalım. En baştan başlayalım istersen. Yani en büyük soruyla, mutlak hiçlikten nasıl oldu da bu her şey ortaya çıktı? Galaksiler, yıldızlar, biz. Bryson, büyük patlama gibi akıl sır ermez bir konuyu okuyucunun beynini eritmeden nasıl anlatmayı başarıyor?
Vallahi bu gerçekten büyük bir başarı. Şöyle yapıyor, o ilk anı, yani evrenin hayal bile edemeyeceğimiz kadar küçük, inanılmaz yoğun ve sıcak olduğu o tekillik anını anlatarak başlıyor. Her şeyin tek bir noktada toplandığı bir an düşünün.
Kulağa bilim kurgu gibi geliyor.
Gibi ama değil.
Sonra birdenbire akıl almaz bir hızla genişlemeye başlıyor. Bir saniyenin trilyonda birinden daha kısa sürelerde temel kuvvetler ayrışıyor, ilk atom altı parçacıklar ortaya çıkıyor, protonlar, nötronlar, elektronlar.
Bunları anlatırken bile insanın başı dönüyor.
Dönüyor tabii. Ama Bryson bunu ağır fizik denklemlerine boğmadan daha çok bir oluşum hikayesi gibi anlatıyor. İşte ilk 3 dakikada hafif elementlerin çekirdekleri oluşuyor, sonra evren biraz soğuyunca atomlar meydana geliyor falan. Ama asıl vurucu kısım bence bu devasa teorinin kanıtının nasıl bulunduğu hikayesi.
Evet, onu merak ediyorum. Yani tamam, teori var ama kanıt?
Kanıt tamamen tesadüfen bulunuyor. Yani büyük patlamanın bir yankısı, bir tür fosil ışınımı olması gerektiği teorik olarak tahmin ediliyordu. Ama kimse bunu doğrudan gözlemlemeyi beklemiyordu belki de.
Sonra?
Sonra 1960'larda New Jersey'deki Bell laboratuvarlarında çalışan iki radyo astronom, Arno Penzias ve Robert Wilson, çok hassas bir mikrodalga anteniyle çalışıyorlar. Amaçları aslında galaksiler arası sinyalleri falan ölçmek.
Tamam.
Fakat anten sürekli nereden geldiği belli olmayan rahatsız edici bir tıslama sesi alıyor. Bir parazit. Nereye çevirseler aynı ses. Gündüz, gece, yaz, kış değişmiyor.
Garip.
Adamlar çıldırıyor tabii. Acaba New York şehrinden gelen bir parazit mi? Askeri bir radar mı? Yoksa antenin kendisinde mi bir sorun var? Her şeyi deniyorlar. Hatta antenin içine yuva yapmış bir çift güvercin buluyorlar ve sorunun kaynağının, evet, güvercin pisliği olduğunu düşünüyorlar.
Evet.
Anteni didik didik temizliyorlar, güvercinleri yakalayıp uzağa bırakıyorlar ama tıslama kesilmiyor.
İnanamıyorum. Evrenin en büyük sırrının kanıtını güvercin pisliği sandılar yani.
Aynen öyle. Sonra başka bir üniversitedeki Princeton'daki bir grup fizikçinin tam da böyle bir kozmik arka plan ışımasını aradığını öğreniyorlar. Robert Dicke ve ekibi. Meğer Penzias ve Wilson'ın bulduğu o gizemli tıslama, evrenin yaklaşık 380 bin yaşındayken, yani yeterince soğuyup şeffaflaştığında her yöne yayılan o ilk ışığın ta kendisiymiş. Büyük patlamanın yankısı.
Vay be, ne tesadüf ama.
İnanılmaz bir tesadüf ve ironi. Hatta işin daha da ilginci, Büyük Patlama, Big Bang, ismini böyle bu teoriye inanmayan, onu küçümseyen rakip bir kozmolog olan Fred Hoyle bir radyo programında alaycı bir şekilde kullanıyor ama isim tutuyor ve kalıyor.
Gerçekten harika bir hikaye. Bilimin ne kadar dolambaçlı yollardan ilerleyebildiğini gösteriyor. Güvercin pisliğinden evrenin doğumuna. Akıl alır gibi değil.
Kesinlikle ve bu sadece başlangıç. Kitap bunun gibi onlarca hikayeyle dolu.
Peki, tamam. Evrenimiz oluştu, galaksiler, yıldızlar ve bizim küçük gezegenimiz Dünya. Şimdi sırada o var. Ama Dünya'nın ne kadar ağır olduğunu ya da daha da zoru kaç yaşında olduğunu nasıl anladık? Yani bunlar da ilk bakışta bilinemez gibi görünen sorular. Bir gezegeni tartıya koyamazsınız ya.
Koyamazsınız tabii.
İşte burada yine sahneye o acayip bilim insanları çıkıyor. Dünyanın kütlesini, yani bir nevi ağırlığını ölçme meselesi mesela. Bunu başaran kişi Henry Cavendish. 18. yüzyılda yaşamış bir İngiliz aristokrat ve bilim insanı. Ama nasıl biri biliyor musunuz? Aşırı derecede utangaç.
Nasıl yani?
Şöyle anlatayım, İnsanlarla, özellikle kadınlarla asla konuşmazmış. Hatta evindeki kadın hizmetçileriyle bile doğrudan temas kurmamak için onlara not bırakırmış, onların kendi yolundan çekilmesi için özel talimatlar verirmiş, misafir geldiğinde görünmemek için arka kapıdan kaçtığı söylenir, tam bir münzevi.
Ciddi misiniz? Peki böyle biri nasıl dünyayı tartmış?
İşte işin ilginç yanı bu. Bu aşırı sosyal çekingenliği onu belki de tamamen bilime odaklanmaya itti. Evinin bir odasına inanılmaz hassas bir düzenek kuruyor. İki büyük kurşun top ve iki küçük kurşun topun arasındaki zayıf kütle çekim kuvvetini ölçecek bir burulma terazisi. Çok narin bir alet, hava akımından bile etkileniyor.
Vay canına, evde yani.
Evet, evinde. Ve bu deneyi inanılmaz bir dikkat ve sabırla defalarca tekrarlayarak küçük topların büyük toplara doğru ne kadar çekildiğini ölçüyor. Bu ölçümlerden yola çıkarak da dünyanın yoğunluğunu ve dolayısıyla kütlesini hesaplıyor. Hem de şaşırtıcı bir doğrulukla. Bugün bildiğimiz değerden sadece %1 kadar farklı bir sonuç buluyor 1798'de.
İnanılmaz. Yani bu kadar asosyal birinin evrenin temel kuvvetlerinden birini kullanarak gezegenin kendisini tartması. Müthiş bir ironi.
Kesinlikle. Onun bu tuhaflığı belki de bu kadar hassas bir deneyi yapabilmesini sağlayan odaklanmayı verdi ona. Başka kimse o kadar sabır gösteremezdi belki de.
Peki ya dünyanın yaşı? O nasıl bulundu? O daha da zorlu bir problem gibi duruyor.
O da başlı başına bir destan. Yüzyıllar boyunca insanlar dünyanın yaşını tahmin etmeye çalışmışlar. Dini metinlere dayanan hesaplamalar var, jeolojik gözlemlere dayanan tahminler var ama hepsi çok kaba veya yanlış çıkıyor. Gerçek yaşını bulmak için radyoaktivitenin keşfini beklemek gerekiyor.
Atomların bozunması yani.
Aynen. Atomların belirli bir hızla başka atomlara dönüştüğünü anlayınca bilim insanları bunu bir tür jeolojik saat olarak kullanabileceklerini fark ediyorlar. Kayaların içindeki belirli radyoaktif elementlerin, mesela uranyumun ve onların bozunma ürünlerinin, mesela kurşunun oranlarına bakarak kayanın yaşını hesaplayabiliriz.
Mantıklı.
Ama bunu yapmak çok zor. Özellikle de çok eski kayalar için. İşin kahramanı burada Claire Patterson adında bir jeokimyacı, 1940'larda ve 50'lerde çalışıyor. Amacı meteoritlerdeki çok çok küçük miktarlardaki kurşun izotoplarını, yani kurşunun farklı türlerini ölçerek dünyanın gerçek yaşını bulmak. Çünkü meteoritlerin dünyayla aynı zamanda oluştuğu düşünülüyor.
Tamam, anladım.
Meteoritler bir nevi güneş sisteminin doğumundan kalan artıklar gibi.
Gibi, evet, ama Patterson işe koyulduğunda büyük bir sorunla karşılaşıyor. Neyi ölçmeye çalışsa her yerde inanılmaz bir kurşun kirliliği buluyor. Laboratuvar ekipmanlarında, kimyasallarda, hatta kendi saçında bile. Ölçümleri sürekli hatalı çıkıyor.
Kurşun kirliliği mi? O zamanlar bu kadar yaygın mıymış?
Hem de nasıl? İşte Patterson'ın asıl büyük keşfi burada başlıyor. Bu kirliliğin kaynağını araştırınca dehşet verici bir gerçekle yüzleşiyor. Kurşunlu benzin. O dönemde motorların vuruntusunu önlemek için benzine bol miktarda tetraetil kurşun katılıyor ve bu egzoz gazlarıyla atmosfere yayılıyor, her yere siniyor.
Eyvah!
Patterson, bu endüstriyel kurşun kirliliğinin ne kadar tehlikeli ve yaygın olduğunu fark eden ilk bilim insanlarından biri oluyor. Ölçümlerini doğru yapabilmek için dünyanın ilk ultra temiz laboratuvarlarından birini inşa etmek zorunda kalıyor ve sonunda tüm bu kirliliği eleyerek meteoritlerdeki kurşun izotoplarını ölçmeyi başarıyor ve dünyanın yaşını 4.55 milyar yıl olarak hesaplıyor. Bugüne kadar kabul gören değer bu.
Harika bir başarı ama aynı zamanda ürkütücü bir keşif de yapmış.
Kesinlikle. Ve Patterson bu keşifle yetinmiyor. Hayatının geri kalanını kurşun kirliliğine karşı savaşmaya adıyor. Petrol endüstrisi ve onların desteklediği bazı bilim insanlarıyla büyük bir mücadeleye giriyor. Yıllarca uğraşıyor, baskı görüyor ama sonunda haklı çıkıyor ve kurşunlu benzinin yasaklanmasında çok önemli bir rol oynuyor.
Vay be! Yani bir jeolojik yaş tayini çalışması beklenmedik bir şekilde dev bir çevre sağlığı mücadelesine dönüşüyor. Bilim insanlarının sadece laboratuvarda değil, toplumda da nasıl bir etki yaratabileceğinin müthiş bir örneği.
Aynen öyle. Bilimsel merakın nerelere varabileceğini, ne kadar farklı kapılar açabileceğinin harika bir kanıtı. Cavendish'in içe dönük dehası, Patterson'ın inatçı mücadelesi. Dünyayı anlamak için ne kadar farklı yollar ve kişilikler gerekmiş.
Ve tabii dünya sadece yaşlı ve ağır değil, aynı zamanda inanılmaz derecede dinamik bir yer. Bryson bunu da çok güzel anlatıyor. Hani levha tektoniği, volkanlar, depremler, gezegenimiz öyle sakin bir kaya parçası değil.
Hiç değil. Sürekli hareket halinde, sürekli değişen, bazen de oldukça şiddetli olabilen bir sistem. Kıtasal levhaların o yavaş ama karşı konulmaz hareketi dağları oluşturuyor, okyanusları açıyor, kapatıyor. Yerin derinliklerindeki erimiş kayaların yüzeye çıkması volkanları yaratıyor. Fay hatlarındaki gerilim depremleri tetikliyor.
Bryson tüm bu jeolojik süreçleri de yine ilgi çekici hikayelerle, mesela Alfred Wegener'in kıtaların kayması teorisinin ilk başta nasıl alayla karşılandığını anlatarak açıklıyor.
Evet. O da ayrı bir mücadele hikayesi. Yani dünyayı anlamak bile ne kadar zorlu olmuş. Peki gezegenimiz hazır, yaşlı, dinamik. Sonra ne oluyor? Yaşam ortaya çıkıyor ve kitabın en meşhur bölümlerinden biri geliyor, dinozorlar. Bu devasa, inanılmaz yaratıkların bir zamanlar var olduğunu nasıl keşfettik? Fosiller nasıl anlamlandırıldı?
Ah, dinozorlar. Bu keşif süreci de tam bir macera filmi gibi. Hatta dediğin gibi biraz vahşi batı hikayesi. Özellikle 19. yüzyılın ikinci yarısında Amerika'da yaşananlar inanılmaz. Sahneye iki tane hırslı, zeki ama aynı zamanda inanılmaz derecede rekabetçi paleontolog çıkıyor. Edward Drinker Cope ve Othniel Charles Marsh.
Kemik savaşlarının kahramanları yani.
Ta kendileri. Başlangıçta arkadaşlar aslında ama araları hızla bozuluyor ve korkunç bir rekabete giriyorlar. Amerika'nın batısındaki yeni keşfedilen zengin fosil yataklarında kim daha çok ve daha etkileyici dinozor türü bulacak diye adeta birbirlerini yiyorlar.
Nasıl bir rekabet bu? Yani bilimsel tartışma falan mı?
Keşke öyle olsa, çok daha acımasız. Birbirlerinin keşiflerini küçümsemeye, yayınlarını engellemeye çalışma standart zaten. Ama işler çığırından çıkıyor. Birbirlerinin kazı ekiplerine rüşvet verip bilgi sızdırmaya çalışıyorlar. Hatta birbirlerinin bulduğu fosilleri çaldıkları veya tahrip ettikleri iddia ediliyor.
Ciddi olamazsınız. Fosilleri çalmak mı?
Evet. Hatta bazı anlatılara göre bir taraf diğerinin önemli bir fosil yatağını bulmasını engellemek için orayı dinamitle havaya uçurmuş.
Dinamitle mi? Bilim adına bu. Bu biraz fazla değil mi? İnanılmaz.
Kesinlikle öyle. Neredeyse komik bir vahşet dediğin gibi, tam bir kişisel vendetta haline geliyor aralarındaki durum. Gazetelere birbirleri hakkında suçlayıcı yazılar yazdırıyorlar, akademik itibarlarını sarsmaya çalışıyorlar. Ama bu kıran kırana çirkin rekabetin garip bir yan etkisi oluyor.
Nedir o?
Bu amansız yarış, Amerika'da dinozor paleontolojisine inanılmaz bir ivme kazandırıyor. İkisi de ekiplerini seferber edip batıyı karış karış tarıyor ve yüzlerce yeni fosil türü, sadece dinozor değil birçok soyu tükenmiş memeli ve sürüngen türü de keşfediyorlar. Bilinen dinozor türü sayısı bu dönemde patlama yapıyor.
Yani bu kavga bilimin ilerlemesine mi yol açtı garip bir şekilde?
Bir bakıma evet. Tabii bu acele ve hırs yüzünden birçok hata da yapılıyor. Mesela aynı dinozora farklı isimler verdikleri veya yanlış kemikleri bir araya getirip hayali yaratıklar oluşturdukları oluyor. Marsh'ın meşhur Brontosaurus'u gibi sonradan aslında Apatosaurus olduğu anlaşılan. Ama sonuçta Bu kemik savaşları sayesinde dinozorlar kamuoyunun hayal gücünü ele geçiriyor ve paleontoloji bilimi büyük bir sıçrama yapıyor.
Ne kadar ilginç. Bilimin insani yönü derken tam da bunu kastediyorduk herhalde. Hırs, ego, rekabet, hepsi işin içinde. Peki bu görkemli yaratıklar neden oldu? Kitap bu büyük yok oluşu nasıl anlatıyor?
Evet, dinozorların sonu da kitabın önemli bölümlerinden. Bryson o meşhur teoriye odaklanıyor. Yaklaşık 66 milyon yıl önce dünyaya çarpan dev bir asteroid. Bu fikir de aslında uzun süre tartışmalı kalıyor ama kanıtlar giderek güçleniyor.
O kanıt neydi peki?
Anahtar kanıtlardan biri, baba oğul bilim insanları Luis ve Walter Alvarez'in keşfi. 1970'lerin sonunda İtalya'da jeolojik katmanları incelerken, tam dinozorların yok olduğu döneme denk gelen ince bir kil tabakasında dünyada çok nadir bulunan ama meteoritlerde bol olan iridyum elementinin anormal derecede yüksek olduğunu fark ediyorlar.
İridyum mu?
Evet, iridyum. Bu incecik katman dünyanın farklı yerlerinde de bulunuyor. Alvarezler bunun ancak dev bir asteroidin çarpık buharlaşması ve tozunun tüm atmosfere yayılmasıyla açıklanabileceğini öne sürüyorlar. Bu çarpmanın yarattığı küresel felaketler zinciri, tsunamiler, yangınlar, uzun süren karanlık ve soğuk, çarpma kışı, dinozorların ve diğer birçok canlının soyunu tüketmiş olmalıydı.
Yani bu iridyum katmanı asteroidin parmak izi gibi bir şey.
Aynen öyle, suçüstü kanıtı gibi. Tabii bu teori ilk ortaya atıldığında yine büyük tartışmalar yaratıyor. Birçok paleontolog yok oluşun daha yavaş, volkanik aktivite veya iklim değişikliği gibi sebeplerle olduğunu savunuyor. Ama sonra Meksika'nın Yucatan Yarımadası'nda tam da o döneme ait devasa bir çarpma krateri, Chicxulub krateri keşfedilince asteroid teorisi çok güçleniyor.
Anladım. Yani önce kanıt, sonra krater. Parçalar yerine oturuyor.
Evet, bilim böyle işliyor işte. Kanıtlar birikiyor, teoriler test ediliyor, bazen reddediliyor, bazen güçleniyor. Dinozorların sonu hikayesi de bunun güzel bir örneği.
Muazzam. Milyarlarca yıllık kozmik olaylar, gezegenin oluşumu, jeolojik çalkantılar, yaşamın başlaması, dinozorların yükselişi ve sonra o dramatik yok oluş. Ve tüm bunlardan sonra nihayet sıra bize geliyor, bizim hikayemize. Bryson, insanın bu inanılmaz, hatta akıl almaz derecede olasılıksız görülen hikayesini nasıl anlatıyor? Nasıl oldu da biz buradayız?
İşte bu. Belki de kitabın en düşündürücü ve en hayranlık uyandıran bölümü.
Bryson, varoluşumuzun ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu, ne kadar inanılmaz bir tesadüfler zinciri sonucu burada olduğumuzu vurguluyor. Şöyle düşünün diyor. Sizi oluşturan atomlar, karbon, hidrojen, oksijen vesaire, evrende bol miktarda bulunan sıradan atomlar. Yıldız tozuyuz hepimiz, kelimenin tam anlamıyla.
Evet, bunu duymuştum.
Ama işin mucizesi bu sıradan atomların milyarlarca yıl boyunca süregelen kozmik ve biyolojik süreçler sonunda tam da gerektiği gibi inanılmaz derecede karmaşık ve özel bir şekilde bir araya gelip sizi oluşturması. Yani sizi siz yapan şey atomların kendisi değil, onların o anki belirli dizilimi. Ve bu dizilim o kadar hassas, o kadar özel ki.
Yani evrendeki en ufak bir ayar farklı olsaydı,
Aynen öyle. Fizik yasaları birazcık farklı olsaydı, yer çekimi biraz daha güçlü veya zayıf olsaydı, büyük patlamadan sonraki genişleme hızı minimal düzeyde bile değişseydi, yıldızlar oluşamazdı, ağır elementler meydana gelemezdi, gezegenler olmazdı ya da dünya güneşe biraz daha yakın veya uzak olsaydı, atmosferi farklı olsaydı, hayat bildiğimiz şekliyle var olamazdı. Bu ince ayar meselesi gerçekten baş döndürücü.
Kozmik piyangoyu kazanmışız gibi.
Gibi, evet. Ama sadece kozmik düzeyde değil, biyolojik evrim sürecine baktığımızda da durum aynı. Hayatın ilk ortaya çıkışından bize kadar uzanan o milyarlarca yıllık yolda atalarımızın soyu defalarca yok olmanın eşiğinden dönmüş. Büyük yok oluşlardan sağ kurtulmuşlar, iklim değişikliklerine adapte olmuşlar, avcılardan kaçmışlar, hastalıkları yenmişler.
Yani her birimiz inanılmaz uzun bir hayatta kalma mücadelesi veren bir soyun torunlarıyız.
Tam olarak bu. Bryson, insan evriminin o uzun ve dolambaçlı yolunu da anlatıyor. İki ayak üzerine kalkmamız, alet yapmamız, ateşi kontrol etmemiz, dil geliştirmemiz. Bunların hiçbiri kaçınılmaz değildi. Dinozorları yok eden asteroid dünyayı ıskalasaydı, belki de memeliler hiçbir zaman baskın tür haline gelemeyecek, zeki primatlar evrimleşmeyecekti. Her adımda bir olasılıklar denizi ve bizim soyumuzun şanslı şekilde doğru yollara sapması var.
Bunu düşününce insanın tüyleri diken diken oluyor. Ne kadar kırılgan bir varoluşumuz var aslında.
Çok kırılgan ve ne kadar kısa bir süredir buradayız. Evrenin 13,8 milyar yıllık tarihinde modern insanın varlığı sadece bir göz kırpması kadar. Bryson bu perspektifi çok güzel veriyor. Tüm bu muazzam zaman ve mekan içinde biz konuşan, düşünen, evreni anlamaya çalışan bu olasılık maymunlar. Gerçekten mucizevi bir durum.
Kesinlikle. Bu kitabı okuyunca dediğin gibi insan gerçekten iki zıt ama güçlü duygu arasında gidip geliyor.
Bir yanda evrenin o akıl almaz büyüklüğü, yaşı ve karmaşıklığı karşısında hissettiğimiz o derin önemsizlik hissi. Bir kum tanesi bile değiliz belki de.
Evet, o kozmik yalnızlık ve küçüklük hissi.
Ama diğer yanda da tam tersi bir duygu. Tüm bu devasa yapıyı, bu inanılmaz süreçleri anlayabilen, sorgulayabilen, hatta bundan keyif alabilen bir bilince sahip olmanın verdiği o inanılmaz hayret ve ayrıcalık duygusu. Yani evet küçüğüz ama aynı zamanda evrenin kendini anlamaya başladığı bir noktayız belki de.
Çok güzel ifade ettin. Tam olarak bu ikilem. Bryson da okuyucuyu bu duyguyla baş başa bırakıyor sanki. Hem mütevazı olmamız gerektiğini hatırlatıyor, hem de sahip olduğumuz bu anlama yetisinin ne kadar değerli ve şaşırtıcı olduğunu gösteriyor.
Ve anlattığın o bilim insanı hikayeleri, Cavendish, Patterson, Penzias ve Wilson, Kopp ve Marsh, bunlar da bilginin sadece soyut bir şey olmadığını, insan çabasıyla, merakıyla, bazen kusurlarıyla, tutkularıyla ortaya çıktığını gösteriyor.
Kesinlikle. Bilgi işte o zaman, yani bağlamına oturduğunda, insan hikayesiyle birleştiğinde gerçekten canlanıyor ve değer kazanıyor. Sadece ne olduğunu değil, nasıl keşfedildiğini, kimlerin keşfettiğini ve neden önemli olduğunu anlamak o bilgiyi çok daha kalıcı ve anlamlı kılıyor. Bu kitapta tam olarak bunu yapıyor.
Harika bir özet oldu. Gerçekten de insanın ufkunu açan, aynı zamanda da keyifle okunan bir kitap. Ve işte size, sevgili dinleyiciler, üzerinde düşünecek son bir şey, kitaptan aklımda kalan çarpıcı bir fikir. Atomlarımız bile aslında bize ait değil, sadece bir süreliğine ödünç aldığımız şeyler. Evrenden gelip geçiyorlar. Ortalama bir insan ömrü, Bryson'ın hesabıyla yaklaşık 650 bin saat kadar sürüyormuş.
Sadece 650 bin saat. Kulağa çok gibi gelse de kozmik ölçekte bir hiç.
Evet, bir iş. Ve o süre dolduğunda sizi siz yapan o trilyonlarca atom sessizce, hiç telaşsız dağılıp başka şeylerin, bir bulutun, bir elmanın, başka bir insanın parçası olmaya gidiyor. Peki bu kısacık, ödünç alınmış sürede, bu devasa, neredeyse sonsuz kozmik sahnede bizim anlam arayışımız, merakımız, keşfetme çabamız ne ifade ediyor?
Zor soru.
Belki de asıl mucize tüm bu akıl almaz olasılıklara rağmen o 650 bin saat boyunca burada olup tüm bunları düşünebiliyor, hissedebiliyor ve birbirimize bu soruları sorabiliyor olmamızdır. Belki de anlam arayışın kendisindedir.